Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte kış kurabiyesi çekeceğiz. Kış kurabiyesi önemli olan şeylerden bir tanesi tarçın ve zencefil. Ginger diyecektim az kalsın. <laughs> Evet, öncelikle başlayalım. üç su bardağı unumuz var. Ee, biz bunları kaplara koyduk ama ben yine de ölçülerini size söyleyeyim. Zaten açıklama kısmına da yazacağız. Ee, üç bölü dört esmer şekerimiz var. Beyaz şeker de kullanabilirsiniz siz. Tarçınımız var. iki tatlı kaşığı. bir yemek kaşığı zencefilimiz var. bir tatlı kaşığının yarısı kadar tuzumuz var. Ve vanilyamız var. İsterseniz vanilya özü de kullanabilirsiniz. Bununla birlikte tereyağımız var. Ben çırpıcı kullanmayacağım için, çırpma teli kullanacağım için biraz erittim tereyağını. bir bölü iki pekmezimiz var. Pekmezin ne olduğu önemli değil. İstediğiniz herhangi bir pekmezi kullanabilirsiniz. Bununla birlikte bir tane de yumurtamız var. Şimdi başlayalım. Öncelikle unumuza tuzumuzu ekliyoruz. Tuzu birazını döktüm. Vanilyamız kalacak. Vanilya tereyağını ekleyeceğiz. Baharatlarımızı ekliyoruz. Zencefilimizi, tarçınımızı ekliyoruz. Bunları güzelce karıştırıyoruz. Bunu yapmamızın amacı kurabiyemizi daha fazla, eğer tereyağını da buraya eklersek daha fazla karıştıracağız. Bu uzun süre olduğu için de kabarma olasılığını arttıracak. Biz kurabiyemizin kabarmasını istemiyoruz. O yüzden öncelikle baharatlarla unumuzu karıştırdık. Şimdi yine büyük bir cam kasemize şekerimizi alıyoruz. Yumurtamızı alıyoruz ve çırpmaya başlıyoruz.
İyice çırpacağız bunları.
Sizler mikserle yaparsanız daha hızlı bir şekilde karıştırabileceksiniz. Ama ben mikser kullanmıyorum evimde. Çırpıcıyı tercih ediyorum. Evet, şimdi pekmezimizi ekleyebiliriz. Pekmezimizi de ekledik. Karışımın rengi mükemmel oldu. Pekmezimizden sonra vanilyamızı ekliyoruz. Vanilyamızla birlikte karıştırırken hafif hafif tereyağımızı ekliyoruz.
Yumurtayı pişirecek diye korkmayın. Zaten sıvı olsa da ılık tereyağımız. Evet, şimdi güzelce tüm malzemeleri harmanlıyoruz. Siz isterseniz baharatları arttırabilirsiniz ama bu ölçülere göre bu baharatlar gayet yeterli oluyor. Şimdi kurabiyemizi karıştırdık. Yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Yavaş yavaş ekledik. Bu arada fırınımızı yüz yetmiş dereceye açtık. Siz tabii fırınınızı daha iyi bilirsiniz. Eğer çabuk ısıtan bir fırınsa daha düşük bir derecede yapabilirsiniz. Ben mini fırın kullandığım için yüz yetmiş yüz seksen benim için yeterli oluyor. Unumuzu ekliyoruz daha fazla. Gördüğünüz gibi kıvama gelmeye başladı ama bizim istediğimiz şey elimize yapışmayacak kıvamda olması. Zaten daha unumuz var. Evet arkadaşlar, çırpıcımı kaldırdım. Bütün unumu boşalttım. Tam verdiğimiz ölçüdeki unu boşalttım. Şimdi kaşıkla devam ediyorum. Neden elinle yoğurmuyorsun diyebilirsiniz. Elime yapışacağını düşünüyorum. O yüzden arınmak daha zor. Şimdi tam karışımı yapalım. Olmadı biraz daha un gerektirebilir. Eğer un gerektirirse, yalnız kıvamı gerçekten güzel oldu. Aynı zamanda kokusu da mükemmel. Keşke size de iletiyor olabilsek ama kendiniz yaptığınızda zaten kokusunu alacaksınız. Şimdi bakıyoruz. Evet, bu kıvamda gayet iyi. Evet, elimize yapışmıyor. Böyle mıncırdıkça mıncırasım geliyor. Şimdi bir tane tahtaya iki tane yağlı kağıdı koyacağız. O aşamaya geçiyoruz. Ama ondan önce bu karışımımızı üzerine kapatacağız. Bir on dakika kadar buzdolabına bekleteceğiz. Evet. Şimdi beklemeye gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi dolabımızdan çıkardık. Kurabiye harcımız hazır.
Birazcık un ayırdık kenara. Eğer elimize yapışacak gibi olursa bu sefer unlayacağız. Yağlı kağıtlarda açacağız. Alıp tepsimize dizerken size zorluk olmasın diye. Şöyle hafiften unluyoruz. Birkaç parça birazcık alıyoruz. Şöyle elimizde şekil verdikten sonra kağıdımızın üstüne koyuyoruz. Ne kadar ince yaparsak o kadar güzel olacak. Merdane veya oklava yardımıyla açabiliriz. Tabii açılmıyorsa da biraz zorlayacağız. Normalde eğer kalıplarınız varsa kalıplarda yapabilirsiniz ama benim kalıbım olmadığı için ben kendim şekil vereceğim. Keseceğim, biçeceğim. Nasıl oluyorsa beraber yapacağız, göreceğiz. Evet. Açtık. Kontrol ediyorum. İnceliği gayet iyi. Bayağı ince olmuş hatta. Yavaşça ayırıyoruz. Şeklin bozulması problem değil. Zaten elimizde daha var. Bunları birleştirip tekrardan yapacağız. Öncelikle yuvarlaklar yapalım. Şimdi bu şekilde yuvarlaklarımızı yaptıktan sonra hamurumuzu topluyoruz. Bir kısmı kalacak. Bunları da yılbaşı topuna benzetmek için şu şekilde hafif şekiller yapıp üstüne yapıştıracağız. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Sanatçı ruhunuzu ortaya çıkartın. Evet. Fazlalıklarımızı alıyoruz. Tepsimize yağlı kağıtla hazırlayacağız. Bunları yağlı kağıdın üzerine alıp size yine şeklini göstereceğim.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz fırından çıktı. Evin için tamamen zencefil ve tarçın kokusu sardı. Gördüğünüz gibi şekilleri gayet güzel. İsterseniz böyle cam kaplarda veya metal kurabiye kaplarında saklayabilirsiniz. Sütle gayet güzel bir tüketim olacaktır. Afiyet olsun.
Evet, kurabiyelerimizin son halini sizlerle paylaşıyoruz. Biz üzerlerini kendi yaptığımız glazürle süsledik. Tarifini açıklama kısmında sizlerle paylaşacağız. Kanalımıza abone olmayı ve lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın.